Hülya Avşar katıldığı radyo programında çarpıcı açıklamalar yaptı. Bakalım Avşar neler söylemiş.
Ajda şimdi çıldıracak. Hülya Avşar kürk giydi.
Orijinal. Dokunabilirsiniz. Dokunabilirsiniz.
Kimlerin üstüne yürüdü?
Üstüne yürüdüklerim de var.
Yani ya da kendini
Kimleri dövdü?
Kavgacıyımdır.
Ve koca arayan Hülya Avşar'a büyük şok.
Babayı buldunuz diyeceğim.
Baba.
Bana bir koca lazım. O da bu gece lazım.
Hülya Avşar aynı zamanda şarkıcı olan Emel Yalçın'ın radyo programına katıldı geçtiğimiz gün. Hülya Avşar için sürprizli bir gündü.
Unutmayacağım günlerden biri oldu.
Sürpriz bir karşılama töreni hazırlanmıştı Hülya Avşar için.
Ben sizi yerim.
Çocuk sevgisi biliniyordu Avşar kızının ve minikler ellerinde çiçeklerle karşılamıştı.
Bundan sonra böyle karşılanmadığım hiçbir yere gitmeyeceğim. <laughs> Çok keyifli.
Ah geçmiş olsun, sana geçmiş olsun. Hadi git güle güle. Bundan sonra aldığın her nefes benden sana hediye.
Üstünde kürk olması dikkat çekti.
Orijinal. Dokunabilirsiniz. Aynen.
Ajda Pekkan'ın başlattığı kürk tartışmasına girmeye niyeti yoktu.
Bu Kürt meselesini önce dünyada halletmeleri lazım. Yani Türkiye'de hallolsa ne olur, olmasa. Olmuş, alınmış bir şeyse kullanılıyor sonuçta.
Kürk giyen diğer ünlüler gibi düşünüyordu.
Aldıysan kullanıyorsun. Yani bu da bir şıklık. Sonuçta hayat yani buna gelene kadar o kadar çok şey var ki o zaman bunu oturup konuşmak lazım ya da.
Ve bir sürpriz daha. Bir minik hünerlerini sergiliyor. Ama o kadar kaptırmış ki kendini, piyanosuna uzanan Avşar kızının elini görmüyor.
Madem öyle. <laughs> Tebrik ederim.
El havada kaldı.
El havada kaldı.
El veriyor sana.
Tebrik ederim.
Ve programa geçiliyor. Hava -2 derece ama Hülya Avşar sıfır kol. Maşallah. Emel Yalçın'ın ilk sürprizi çok şık. Albümlerinin kurabiyeli tasarımı hoşuna gidiyor.
Ben hatırlamıyorum desem.
Yarısı saklım, sevdim. 11 tane albüm.
11 albüm mü olmuş?
Evet. 11
Ben 11 tane albüm yapmışım. Vay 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 vay.
Oyunculuktan açılıyor söz. Beren Saat'e ayrı bir parantez açıyor konusu açılınca.
Ben Beren'i gerçekten beğeniyorum.
beğeniyorsun.
Duruşunu da çok beğeniyorum. Böyle ortalarda değil, son derece işiyle yalın, gayet
Yalın yaşıyor.
Doğru düzgün bir duruş görüyorum.
Ama biraz daha pişmesi gerektiğine inanıyor güzel oyuncunun.
Beğeniyorum ama biraz tecrübesi, hani biraz daha tecrübe gerekiyor. Çünkü oyunculuk gerçekten kilometre işi.
Bu karanlıkta ne kadar yaşayabilirsiniz? Kaç gün? Kaç saat? Kaç dakika?
Konumuz güzellik. Emel Yalçın en beğenmediği yerini soruyor Hülya Avşar'a. Bu konuda da dobra olmasını beklerdik ama politik cevap veriyor.
Kameralar. <laughs> Şöyle söyleyeyim, Allah'ın yarattığı her şey güzeldir diye düşünüyorum.
Kalmadı ki bu hayatta.
Hafif balık etli oluşunu da yuvarlak hatlılık olarak tanımlıyor.
Bu yuvarlak hatlı olmak benim için değil ama herkes için geçerli. Mutlaka televizyonda senin 3-4 kilo daha fazla gösteriyor.
Sana geçmiş olsun, hadi git güle güle. Bundan sonra aldığın her nefes benden sana hediye.
Magazinin o gün Hülya Avşar'a ilgisi yoğun. Mutlu ediyor onu bu ilgi. Her daim magazine karşı bakış açısı olumlu oldu.
İşlerini yapıyorlar. Genel anlamda magazini ve magazincileri de seviyorum.
Ama bazı ters dönemler olmadı da değil.
Üstüne yürüdüklerim de var.
Ya da kendini öyle mi?
Tabii ters bir şey yapsınlar yürürüm. Hiç umurumda olmaz yani. <laughs>
Bu biraz kavgacı bir yapıya sahip olmasından kaynaklanıyor.
Kavgacıyımdır yani, hep bir çocukken de öyleydim mahallede. Mutlaka mutlaka erkek çocuklarıyla bile alt alta üst üste kavga etmişliğim çok vardır yani.
Eyvah.
Program sonunda sürpriz bir hediye geliyor Hülya Avşar'a. Bu bir Noel Baba ve espriler de Noel Babalı oluyor haliyle.
Babayı buldunuz diyeceğim.
Baba. <laughs> Sonunda babayı buldum. Kocayı bulamadım ama babayı buldum.
Söylesin de
Yeni yıla babayı bularak girdim. <laughs>
Ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım, bana bir koca lazım, o da bu gece lazım.
Çek çek.